bakma bana öyle Dolu dolu gözlerle Gel barışalım tanışalım Yeniden yapma mı böyle Onu bunu boş de Gel uzun uzun bakışalım Yeniden Savaşmaktan zor barışmak Bakma bana öyle Söyle sahiden de Bir beden midir sıkıştığım İçimde yapma ama böyle Kim kabul etmezse Gel ona inat yakışalım Gir ya. kaçmaktan zor alışma bakma bana bu akşam Kanal D'de